Ay Gülden. Ya vallahi sınavım olmasaydı hafta sonu filme giderdik ha. Ne kadar güzel olurdu. Bak Şalvar Davası oynuyormuş. Herkes çok gülüyormuş ha bu filme.
Ay tamam gidelim işte, buna gidelim pazar günü. Hadi ya bir şey olmaz, hem kafa dağıtırsın. Bir iki saat gider geliriz arkadaş.
Ay yok ay hem de Şener Şen oynuyor ha.
Evet.
Ay Gülden nasıl gideyim? Gidemem yani. Ders çalışmam lazım. Hayır ya.
Ya bir şey olmaz ya. Gel işte kafa dağıtırsın. Herkes bu filme gidiyor.
Yok gidemem ben. Ya sen gitsene abimle. Ha? Ne oldu?
Ne bileyim sen böyle abimle git deyince ben bir garip oldum.
Ay siz ilk defa mı yalnız bir yere gideceksiniz? Ha?
Evet.
Ay, hadi gidin ya, ne olur gidin, vallahi gidin, gitsenize ya. Gerçekten bak çok tarihi bir an yani, hadi.
E sen de gel.
Ay yok benim ne işim var ya? Aa siz... Ya benim ne işim var Gülden? Komiksin yani. Düşünsene. Yani kimseden böyle gizlenmeden, saklanmadan böyle baş başa filme gideceksiniz. Abim derdi ki hep. Ya Gülden'imle şimdi böyle bir sinemaya gitsek. İşte Gülden'imle şimdi böyle bir tiyatroya gitsek falan derdi. Ben de derdim ki git sorsana yani niye bana söylüyorsun? O da gelip soramazdı tabii.
Canım benim ya. Ay şimdi istediği kadar sorabilir. Nazlı ben gidip sorayım şaşırsın. Ha?
Ya akıllım sormana gerek yok diyorum sana. Sen böyle sinema dediğin anda abim böyle havalarda yani o kadar. Hadi gidin ya gidin ya lütfen.
Evet ya. Tarihi bir an olacak. Düşünsene. Pazar günü ben Ahmet'le baş başa sinemaya gidiyorum.
Çok heyecanlı be.
O zaman bu pazar Vefa Stadı'nda.
Aynen John aynen.
Ben o zaman gideyim bir kahveye sorayım. Gelecek olan fazla varsa minibüs ayarlamak lazım oğlum.
Ya yılın ilk maçı oğlum. İnsanlar kaçırır mı ya? Ben bile Galatasaray maçına gidiyorum. Tarihi yazmadı kardeşim.
Gelmesem be. Kalabalık etme. Şimdi gözün gözün değer falan.
Oo benim güzel kardeşim, sizin işiniz bizim gözümüze sözümüze kaldıysa bak bak gol atamayız diyemiyor da <laughs> manyel veriyor bak.
Hadi be, ne atamayacakmışız. Yok oğlum, hani sezon başında Galatasaray'ı görüp de moralin bozulmasın diye söylüyorum. Sevdiğimiz arkadaşımızsın. O bakımdan yani.
Merak etme sen, merak etme. Beşiktaşlı olmak benim sevinmeme yeterli bir sebep. Sen hiç merak etme. Biz takımımızı sadece attığı goller için değil, atmadığı goller için de ayrıca severiz.
Helal. Ama ben anlamadım tabii dediğinden öyle bir şey.
Olsun, ben güzel bağladım.
Onu güzel herhalde. Bir yerine geliyorum ben. Ben de geliyorum maça. Hadi be. Allah geliyor. Ne kadar geliyordur. Biraz kalabalıktan hoşlanmam ama gene de acayip eğleniriz. Bağırırım ben orada. Ne diyordun?
Biz söyleriz, sen tekrar edersin.
Ha tamam yaşa.
Yaşa be Sami abi be.
Ela sen de yaşa. Hatta Bugün poğaçalar benden.
Hadi canım.
Evet.
Aranza!
Hatta Şükrü'ye söyleyeyim borcak böreği de yapsın. Yürü be. Güzel olur ha, ne kadar güzel olur.
Moralin bozulmasın oğlum maçta.
Ne bozulacak lan?
Sarı kırmızıyı göreceksin oğlum.
Çok yüksekten uçuyorsun, çakılmayasın ha.
Hadi be.
Göreceğiz.
Nasıl yapacağız? Sarı!
Kırmızı!
En büyük!
Cimo!
Evet.
Tamam tamam, sahada, sahada, statta kardeşim, statta.
Pazar günü.
Ay Nazlı.
Hı.
Ay ne düşündüm biliyor musun?
Ne?
Ya sen de böyle Ergun'la çıkmaya başlasan da böyle dörtlü gezsek hep beraber. Çok güzel olmaz mı?
Ya ne kadar güzel olur. Ne kadar güzel düşünmüşsün Gülden.
Hı.
Abim, Ergun, ben böyle yan yana oturmuşuz falan. Ne kadar güzel.
Evet.
Aferin.
<laughs>
O gün artık benim kime olur, Ergun'un kime olur ama bu mahalleden bir tane cenaze kaldırırsınız yani.
Ya Nazlı ya. Biraz abartmıyor musun? Bak Ergun'la konuşursun, çıkmaya başlarsınız da.
Ergun falan da...
Nazlı.
Anne.
Börek yaptım. Hadi gidin alın kendiniz.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Gülden burada mı?
Burada efendim. Güldencim, annen geldi çocuğum.
Hadi kuaföre gidiyoruz Gülden.
E, e, anneciğim daha bir saat var.
E, o olsun canım, bekleriz. Sıramızı kapmasınlar kızım.
Ya Necla teyzeciğim varmış işte vaktiniz. Buyurun oturun gelsenize.
E, buyur eden olmayınca.
Hayır yani, yani işiniz var diye ben şey etmedim. Yoksa oturacak yer bol, buyurun.
Evet evet, işimiz var.
E, anneciğim e, bak Rukiye teyze yeni taze börek yapmış. Çok güzel koktu. Bir dilim iyi böyle gidelim ya.
Hayır, börek yemem kızım ben. Asla.
Niye, dişiniz mi yok?
Estağfurullah. E, inci gibi dişim var.
Necla teyzeciğim gelin hadi gelin oturun buyurun yani ben size bir tabak getiriyorum hemen. Anne çay var mı?
Nereden bileyim ben var mı yok mu? Git bak. Allah Allah, yoksa da koy. Kalk çocuğum, sen de görümcene yardım et.
Görümceme mi?
Buyurun.
Hadi yürü görümceciğim hadi.
Teşekkür ederim.
Biz de ayakkabı çıkarıyoruz. Böyle kadın gelmediği için dakika başı. Buyurun.
Buyurun afiyet olsun.
İstemem demiştim ben yavrum.
Olsun belki tadına bakarsınız.
Gülden, sen de yeme kızım.
Niye anne?
Canım, börek tatlı yiyenlerin sonradan nasıl şiştiklerini biliyoruz duba gibi.
Yok canım yani bir dilimden bir şey olmaz.
Ye çocuğum ya, bir şey olmaz benim böreğimden. Hafiftir benim böreğim. Duba muba da olmazsın. Biz her zaman yiyoruz.
Belli oluyor efendim, belli oluyor.
Aa kapı çalıyor. Anne kapı çalıyor.
Ben mi bakacağım? Git aç.
Ben, ben açayım.
Merhaba Nazlı.
Hoş geldin Nurten abla.
Ay kız Rukiye abla apartmanda bir börek kokusu, bir börek kokusu. Vallahi takip ettim, sizin ev çıktı. Bir dilim yemeden şuradan şuraya gitmem diyeyim ben sana.
Gel güzel komşum gel. Ye tabii. Hatta çocuklara da götür.
Gülden, yeme artık şunu kızım. Yeme şunu. Görüyorsun börek sevenlerin halini. Ben senin iyiliğini düşünüyorum yavrum.
Ben şimdi senin böreğini getiriyorum Nurten abla. Get- geliyorum.
Gerek yok kızım, gerek yok. Benimkini alsın. Buyurun Nurten Hanımcığım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun da siz niye yemediniz?
Ee, ben e, kilolarıma dikkat ediyorum efendim. Börek yemem.
Necla Hanımcığım, çok affedersiniz ama siz az önce bana duba mı dediniz, bana mı öyle geldi?
Ay duba mı?
Duba.
Sana mı?
Bana.
Aa!
Ee, efendim hiç gerginliğin lüzumu yok. Yani ben size duba demedim ki. Siz e, benim böreğim kilo aldırmaz dediniz. Hı. Ben de belli oluyor efendim dedim. Yani ama bu mesnetsiz bir tartışma. Çünkü her börek, her tatlı mutlaka kilo aldırır. Yani ben sizi düşündüğüm için söyledim efendim.
Ay ay ne kadar incesiniz, zarifsiniz. Sağ olun ama çok şükür hepimizin kendini düşünecek kadar iradesi, aklı, her şeyi var efendim. Sağ olun.
<laughs> İşte bak tam ben de irade olmazsa hiçbir şey olmaz demek üzereydim.
Şimdi Necla Hanım, Allah'ımıza bin şükür Rukiye ablamda hepsi var. İrade, yetenek, ne istiyorsanız yani.
Tabii efendim, tabii, tabii. Sizin durumunuzda olan hanımlarda yetenek mutlaka olmalı. Mutlaka olmalı. Çünkü eşleriniz yani kocalarınız sizi eve kapatıyorlar, bırakıp gidiyorlar. Siz de tabii can sıkıntısından böyle yemekler, börekler, çörekler löp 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 yutuyorsunuz. <laughs> Ve sonra hareket de olmayınca e tabii yani. Ay, ay ne, neyse canım. <clears throat> Bizim üzerimize vazife değil. Ee, hadi kızım.
Kızım, kuaföre. Hadi.
Aa, kuaföre mi? Hayırdır Gülden, düğün mü var annem?
Yok Nurten ablacığım, biz annemle ara sıra gideriz böyle kuaföre.
Aman canım, ille de düğün mü olması gerekiyormuş? Biz öyle e, güzel görünmek için arada bir gideriz. İnce, zarif görünmek lazım, değil mi?
<laughs> Anneciğim acele etmesek yani manikür yapan kız geç gelecekmiş bugün biraz.
Kız Gülden, bir de maniküre gidip dünya para mı vereceksin? Al annemin elini iki törpü şık şık yap yani.
Nurten Hanım, biz öyle şık şık yapamayız efendim. Biz manikür, pediküre alışmış bir aileyiz. Hadi kızım, hadi, hadi yürü.
Eline sağlık Rukiye teyze.
Ya rica ederim canım.
Hadi Nurten abla hoşça kal.
Görüşürüz canım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın efendim.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz Necla teyze.
Ama ha! Aa! Öf!
Anne tamam yani sinirlenme, tamam sakin ol. Aa.
Ne, ne? Nasıl sakin olayım? Baksana ben bunda ömür mü geçer bu kadınla ya? Aa, duba dedi, çirkin dedi, evin kendi inceyi bitti, bilmem neyi bitti. Her şey dedi, çekti gitti ayol. Aa!
Ay bak ben sana söyleyeyim. Bu kızın manikürüymüş, pedikürüymüş, saçıymış, kuaförüymüş. Hayatta Ahmet buna yetişemez. İşi zor vallahi diyeyim ben sana yani.
Nurten abla ya lütfen.